Dostlar selamünaleyküm. Bugün Tekirdağ'dan bizim özel takipçimiz Abdullah abi, Eda ablam ve minik Okyanusa'da da bizim misafirimiz. Bizim Kia Picanto aracımızı 3 gün önce ilan attık. Sosyal medyadan da paylaştık. Abdullah abim görüyor, aracı beğeniyor. Diyor Serdar, Emin Evim aracılığıyla evimi almak istiyorum diyor. Biz de Emin Evim aracılığıyla satışını başlattırdık. Bugün de teslimatını gerçekleştireceğiz. Abdullah abi, sabah geldin, çayımızı içtik, yemeğimizi de yedik.
Aynen. Allah razı olsun abi.
Adayı da sevdik.
10 numara insan, 10 numara güvenilir bir dost yani.
Eyvallah abi.
Gerçekten. O daha önce tanımıyordum. Galericilerden çekiniyordum da bir de. Şimdi arkadaşıma çok <laughs> güvendim. Gerçekten 10 numara yani.
Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun.
Çoğu insanların galericiye karşı bir algısı var zaten. Biz aynı zamanda galericiyiz. Bizi bilen takipçilerimiz bilir. Aynı zamanda da gıdacıyız, esnafçıyız. Abim geldi, gıda yerimizi de gördü, çayımızı da içti.
Aynen. Çayımızı içtik, yemeğimizi yedirdi.
Bir tık daha güveni arttı bize karşı.
Allah razı olsun.
Dedi Serdar ben arabayı eksper de yaptırmıyorum. Biz 3 gün önce eksper yaptırmıştık arabayı. Ne dediysek o, abi götür dedik. Yok dedi, gerek yok dedi, eksper de yaptırmadı. Abi hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ ol kardeşim.
Allah utandırmasın.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Arabaya da ablama hayırlı olsun bu arada.
Çok teşekkür ederim.
Allah utandırmasın ablam. Okyanusa da hayırlı olsun. Güle güle bin. Rabbim utandırmasın inşallah.
Çok sağ ol.
Dostlar Emin Evim, Fuzul Evim, kredi kartın 12 taksit, 36 aydan 12 aydan 36 aya kadar senet imkanı ve kredi imkanıyla siz dostlarımızı araç sahibi yapıyoruz. Bizi takip etmeyi ve ettirmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.